Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan çok önemli açıklamalar geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kapanma kararını açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Tüm Türkiye'nin de merak ettiği soru kapanma olacak mı sorusuna yanıt geldi Fahrettin Koca'dan. Hükümetin kararını Sağlık Bakanı Koca açıkladı. Delta ve Delta Plus'taki artışa da e, dikkat çeken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vatandaşları uyardı. Yaptığı açıklamalar şöyle. Delta yüzde doksanı geçti dedi. Fahrettin Koca kabine toplantısının ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlarken Delta varyantının en baskın tür haline geldiğini söyleyen Bakan Koca yüzde doksanı geçti. Delta Plus da giderek artıyor dedi. Bakan Koca bu artışın hızlı bir şekilde yaşandığını ise vurguladı. Yeni dönemde salgın nedeniyle bir kapanmanın gündemde olmadığını belirli, e, açıkladı ve gündeme alınmayacağını da belirtti. Yeni bir kapanmanın e, son günlerde biliyorsunuz ki sayılar epey arttı ve bununla alakalı yeni bir kapanma gelecek bir sorusuna ise e, yeni bir kapanmanın gündemde olmadığını belirtti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Artık bir buçuk metre yeterli değil dedi Bakan Koca. Varyant değişikliğinin toplumda bulaşıcılığı arttırdığına da dikkat çekerek daha önce bir buçuk metre olan durum iki metre ile korunabilir dedi sosyal mesafe ile alakalı. Videomuzun sonuna geldik. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.